Oğlum biz nereye girdik lan? Adamın çarşısına girdik ya.
Düz devam et. Böyle bir şey yok. Tamam gel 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 gel. Bize bir gez.
Burada ne var ki oğlum? Figürler falan var. Bunları seven insanlar var. Ha burası çarşıymış lan, şeymiş. Tek dükkan değilmiş. Ufak bir kapalı çarşı gibi bir şey burası da. Böyle oyuncaklar falan var. Çok da büyük değil zaten ya.
Oye, hola.
Ne oldu?
Burası selam verme. De dónde eres? Bolivia.
Sana lan adam memleketinden.
Genelde Bolivyalılar falan, Bolivyalılar, Perulular. Geliyorlar çalışmaya.
Ha drone alak mı? <coughs> Uçmuyor.
Şeyi gördün mü? Ee, oyuncakları gördün mü oradaki büstleri?
He onlar on, onlar pahalı şeyler ya bunlar.
Çok Japon, Japon, Japon e, çizgi filmlerine falan filan dehşet hayranları var ya.
Figür bak bu yüz elliymiş.
Baksana. Baksana bunlar çok hayranlar. Pikachu Pikachu şeyi hatırlamıyor musun?
Ama bunlar orijinal değiller ama. Değil mi?
Japon yok, orijinal değil tabii.
Çok güzel ama.
Şeyleri Japon şeylerini çok seviyorlar. Bendeki anahtarlık da Pikachu ya. Japon animelerini, kültürünü falan filan çok seviyor. Japon, Asya, Hindistan hayranlar.
Burası ça- çanta dükkanı. Burası benim.
Bir tane üstüne almışım. Ne bileyim, ne bileyim.
Burada yağmur yağıyor niye?
Elim ayağım.
Aslında buralarda kapkaç daha kolay olur ha. Kalabalık ya, direkt hemen alıp işte aradan işte o şeyden bulmamız lazım.
Dikkat.
İpten bulmamız lazım ya. İp bulsak var ya hiç kork...
Burada vardır ya. Burada bir yerde satıyorlar.
Vardır işte bir telefoncu bulak da hiç korkumuz olmaz o zaman ha. Şurada telefoncu var bak, orada var mıdır?
Sor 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 sor.
Şu telefoncuya bir soralım da şu kamerayı tutmak için ip var mı diye. Daha takar takmaz koptu arkadaşlar bu.
Ha?
İnşallah. Görünüşte öyle ama işte kopuyor, anlamadım.
Ainda bem que fechou agora.
Getir ben takayım.
Niye yarak ben takınca mı kopuyor amına koyayım?
Tamam, sakin ol.
Kaydı durdur. Sonra kesmek zorunda kalıyorum bunu. Tamam şimdi şöyle tutma şeyi aldık artık, kamera elimizden çalarlarsa herhalde ki
Elimizle çalarlar.
ya muhtemelen kopar, bunu alır götürürler. Çünkü az önceki takarken koptu. Bunu herhalde tutarken kopar anasını satayım.
Şurası ne bilmiyorum ama önünde yine güvenlik abiler bekliyor. Belinde job var. İki tane güvenlik. Burası da böyle komple buranın çarşısı. Şöyle dört yol ağzı var. Aynı bizim İzmir'deki Kemeraltı gibi.
Tamam devam.
Bak şöyle güvenlik abiler var. Alt üstü yemekhane dükkanı burası anasını ya. Be- bellerinde silahlar da varmış lan. Ha?
Edu, Edu, Edu Libano diyor bak. Burası Lübnanlılar var.
Portátil, microfone karaokê com caixinha de som. De cento e vinte também agora tá só trinta e nove reais e noventa e nove centavos na promoção, gente. Era cento e vinte, agora é trinta e nove reais e noventa e nove centavos. O microfone karaokê com caixinha de som. Relógio smartwatch que atende, faz ligação e recebe notificação das redes sociais.
Acaba burası ne çarşısı ya? Ha Nuri?
De cento e trinta agora é setenta.
Merkez ya. Baksana evlere.
Era cento e trinta, agora é setenta reais o relógio smartwatch que atende, faz ligação e recebe notificações das redes sociais.
Bunları çek.
Copo da Stanley de cinquenta agora é só vinte. Quem mais vai aproveitar? Copo térmico da Stanley que era cinquenta, agora você paga vinte reais na promoção.
At yarışı mı lan?
Reklam yapıyor ya.
Vem pra Black.
Oha kıyafetlere bak.
At yarışı oluyor.
É isso aí, vem incrível demais.
Şu kıyafetler bayağı renkliymiş ya. <laughs> Direkt böyle çarşıya atıldık. Hiç ummadığımız bir anda çarşıdayız. Kendimizi birden burada bulduk. Bak yoldan geçenlere masaj falan yapıyorlar. Bak oh nasıl güzel yapıyorlar. <laughs> Böyle yoldan geçerken masaj yaptırılabilirsiniz. Dikkatli olun. Burası da Noel hazırlık yapıyor.
Ne ola hasta sonu. Gezeceğim içeri.
Yok be ya ben.
Şeye.
Ha?
Olacak. Yarama dokundu ya. Yarama bulduk ya.
Bir şey olmaz ya.
Pequena sessenta, maiorzinha cem. Água gelada, olha a água.
Bayağı bir kalabalık buralar ya. Çok öyle bağırma birader, ayıp sana ya. Burada da saatler falan var. Şöyle gözlükçü mözlükçü. Şurada polis arabası var.
Tem camiseta do time. Pratos e folheados aqui tem na galeria.
Ayarlamaya mı çalışıyor? Kendi arkadaşımı çözemedim işi amına koyayım. Çok heyecanlı, çok renkli buralar arkadaşlar ya. Efsane ya. Şöyle mikrofonla satış yapan çok var ya. Orada da polis amcalar var. Her köşede polisler var ya.
Başka niye?
Brezilya sokaklarından şöyle mağazalar var. Videoları kesmiyorum arkadaşlar çünkü her köşede değişik değişik şeyler oluyor. O yüzden videoları pek kesmeyeyim dedim. Ya bir şey doğrama aleti ya.
Çok kalabalık kalabalık.
quinze.
Dehşet kalabalık.
Maquininha de cortar cabelo agora é quinze.
Bugün bunların pazarı galiba.
Maquininha de cortar cabelo agora é quinze. Olha o relógio
Burası da bir A V M girişi. Bayağı da baloncuk yapıyormuş ya. Şey ama gerçi.
Brinca ele, brinca
Brinca, brinca ey. Ali ya brinca. Bunlar da böyle
No, girme.
ne? Ne o?
Naizi Chofi.
Yani?
Ee, büyük ihtimalle bir şey, e, Çin, Çin, Çin restoranı gibi bir şey. Naizi Cho, Naizi Cafe, Naizi Cafe, Niya, Niyazi, Niyazi, Niyazi birader bizim Niyazi lan.
Bunlar yine güvenlik abiler. Niyaz, Niyaz. Heh.
Niyazi Kafe falan diyor.
Oğlum yalnız biz bence daha da böyle
Okay.
kötü yerlere giriyormuşuz gibi ha.
Şuradan araya döndü. Eve baksana köşede.
So bro, thank you.
Aí, pessoal, aqui você encontra sua larguinha, sua essência e seu carvão.
Thank you bro.
Só não pode faltar o alumínio, hein? Temos cavaleira, preveito,
Seyyar satıcıyı savuşturmayı öğrendim.
aqui na Tabacaria, qualidade
Nasıl pazarlık yapıyoruz ama?
Era cento e trinta, agora é setenta reais. O relógio Smartwatch quadrado, que atende, faz ligação e recebe notificações das redes sociais. Microfone karaokê com caixinha de som.
Mikrofonu karaoke yapabilirsiniz diyor.
Maquininha de cortar cabelo, só quatorze.
Qualquer coisa pra
<laughs>
O melhor da região. E claro, os melhores produtos. Tudo do bom e do melhor. Tudo que você precisa num só lugar.
İçerideki tişörtleri kağıda bastırmışlar fotoğraflarını. Sanki dövme gibi hemen çıkartıp gösteriyorlar sana.
Gösteriyor sana.
Tuhaf. Bravo.
Şu aradan gireriz.
Aynen, burada da cadı kıyafetleri falan var.
Halloween.
Burada yine güvenlik polislermiş bunlar. Bak bunlar polis. Polis. Polis abiler var. Bu taraf oo bayağı bir gidelim mi o tarafa?
Buradan mı gideceğim, buradan mı gideceğim? Normalde buradan gitmemiz lazım.
Valla bence yukarı doğru bir çıkalım herhalde ya. Yukarı doğru çıkıyoruz arkadaşlar. Efsane ya. <laughs> Neredesin oğlum? Kaybetmek birbirimizi. Ha, senin internetin yok amına. İnternetin yok, kaybolursun. Helak olursun burada bak, ben sana diyeyim. Ya şu caddeden gidelim ya.
Yokuş çıkıyoruz birader şimdi biz.
İnşallah. Bir de ineceğiz mi?
Yok, inmeyeceğiz bir daha.
Ha, inmeyeceksek sıkıntı yok ya.
Bisikletle iniyorlar buradan.
Ee, İnsanlar kameraya karşı ilerler.
Kötü davranmıyorlar.
Ne yapmıyorlar?
Kötü davranmıyorlar.
Aynen.
Şurayı bir düzleseler ama. Devam devam birader devam. <laughs> Şuraya bir düzleseler.
Bu ne lan, iskelet?
Vamos chegando, filma tudo aí, filma tudo aí.
Şey, Cadılar Bayramı için ya bunlar. Seviyorlar Cadılar Bayramı kutlamayı.
Şöyle yine sokakta yatan bir abimiz var.
Começa aqui. Por apenas trinta e dois reais e noventa e nove centavos. Chega pra cá, vem pra loja Negra. Lixa caneta por apenas vinte e nove reais e noventa e nove centavos. Glitter para decoração de por apenas dois reais e noventa e nove centavos, gente.
Yoruldum ama. Burası güzeldi ya. Buradaki binalar aynı şeye benziyor arkadaşlar. Makedonya, Sırbistan o taraflardaki binaların yapılarına benziyorlar. Şöyle sokak var arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi bir tane siyah bir amcam var.
Şöyle eski bir güzel bir bina var. Cenab-ı Rabbin Alemin ya. Çok eski lan, bayağı bir güzel ama.
Taş yapı.
Aynen. Taş yapı. Taş gibi yapı.
Normal.
Böyle yerler işte arkadaşlar bunlar.
Baba telefonu nereye koyuyor? Bak telefon var.
Ne?
Telefon nereye koyuyor? Telefona bak.
Ha. Burada da esrar içmişler bu arkadaşlar. Bayağı bir esrar kokuyordu. Burası yine motosiklet parkı. Burası da bizim geldiğimiz çarşının bir arka sokağı. Bu demirler de paslana paslana artık ne hale gelmişler lan. Burada bayağı eski yapıtlar var ya burada.
Aa, Linea.
Neymiş?
Ya oğlum ip mi ip seriyorlar ya. İp seriyorlar ya. İp seriyorlar, şu oluyor bu oluyor ya.
İp ne ya?
İp seriyorlar, e, kablolar geçiyor, şudur budur.
Ha?
Ona takılmasın diye. Yolda giderken ona takılmasınlar diye. O onu atıyor üstüne.
Ha öyle miymiş?
Aynen.
Ha.
Zaten gançosu var. Şey e, takılabilecek şey var yani. İp halinde takılıyor ona.
Ha öyleymiş. Burası da Adalet Sarayı'ymış arkadaşlar. Nuri öyle dedi. Çok saray seviyormuş. Dedim oğlum o zaman Türkiye'ye git. O kadar saray meraklısın, git Türkiye'ye. Ki gidiyor yani, yarın gidiyor. Ben Türkiye'den kaçtım. Adam Türkiye'ye gitmeye uğraşıyor ya.
Çok oldu. altı yıl yeter. altı yıl Güney Amerika.
altı yıldır buralarda adam ya.
Biraz sen sürün. Biraz da sen sürün.
Yani biraz da ben söyleyeyim, doğru diyorsun.
<laughs>
Burası da tadilattaymış arkadaşlar. Burası da Ekonomi Bakanlığı'ymış arkadaşlar. Önde de iki tane abi koruyor burayı. Şurası da park.
Federal meral diyor birader.
Şurada da bir tane heykel var. Nerede o heykel? Bunlar da normal şeyler işte. Ama bayağı da güzelmiş ha, değil mi? Adamlar yapmış. Bu abim de böyle çıplak çıplak. Burada birilerine derdini anlatıyor. Ne? Araba ezmesi korkusu var değil mi?
Bak sokakta yatanlar var burada parkta.
Evet arkadaşlar bak şurada yatan var. Şurada yatanlar var. Şöyle bir heykel var. Şurada yerde yatan var. Şurada abiler yatıyor yerde.
Jose de Anchieta. Bu Jose de Anchieta.
Ne? O ne?
Adamın adı o ya. Bu adamın adı. Padre Jose de Anchieta.
Burası böyle bir yer arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi hep böyle insanlar yerlerde yatıyor. Gördüm onları ya. Benim şarjım bitmek üzere bu arada.
Hangisi?
<laughs> yüzde yirmi dokuz şarjım kalmış. Neyse biterse şey yaparız.
yüzde yirmi dokuzu alırsın ya. Burada hep fayda alıyorsun.
He. Takarız sonra lazım olursa tekrar kullanırız. Bakın kuş var burada. İşte tabi lan. Bak abim abim heyecanlı heyecanlı şey anlatıyor.
Şöyle göster.
İşte Hristiyanlık böyle iyidir, böyle şeydir. Etrafta yatanları görüyorsunuz. Burası da katedral arkadaşlar.
Ne inanıyordu?
Efsane bir yer ya. Doğru diyorsun abi. Ne diyorsan kesin haklısın. Bak ben şu an ikna oldum. Şu yerde yatan abiler de ikna olmuş olmalı. Efsane ya. Ya nasıl yaptınız abi?
Girebilir miyiz acaba?
Vallahi girer, ne bileyim inşallah gireriz. Efsane abi, şuna bak ya. Dehşet bir şey ya. Yani büyük bir ihtimal kamerada öyle görünmüyordur ama şu an anlatamam yani, o kadar devasa bir şey anasını satayım. Bayağı da polis var burada ya. Ama bir şeyiniz çalışırsa kimse, çalınırsa kimsenin umurunda değil. Şu işlemelere bak ya. Ha kanki?
Güzel.
Mükemmel ya. İçeri girince böyle bir şey arkadaşlar. Şurada şöyle bir abimiz var. Yüzüklerin Efendisi gibi. Nuri nereye kayboldu? Arkadaşlar çok büyük bir yer ya. İnsanlar şu an dua ediyor ama bunların dinlerinde öyle bu durum saygısızlık olarak algılanmıyor. Bu arada Nuri'yi kaybettim. Nerede olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Şu Bu arada ben Nuri'yi kaybettim arkadaşlar. Şurada sanırım kim bu bilmiyorum da Hazreti İsa mı? Tam olarak kimdir, neyin nesidir bilmiyorum. Nuri'yi buldum arkadaşlar. Şurada sağa sola elliye elliye gidiyor. Abi sütunlar, mütunlar, süslemeler. Efsane ya. İnsanlar gelip burada dua ediyor arkadaşlar. Şuraya böyle oturuyorlar. Burada dua ediyorlar. Burada da arkadaşlar artık işi gördüğünüz gibi dijitale dökmüşler. Yanan, yanan mumlar var böyle elektronik. Hem de buraya böyle para atıyorsun. yirmi dört saat yanıyormuş. dört şeye, Brezilya değerine. Çok güzel arkadaşlar burası ya. Benim telefon çıkıt çıkıt ses çıkarttığı için Nuri o sesi kapatmaya çalışıyor şu an. Burada da abiler var, böyle etrafı siliyorlar. Hristiyan olacağım ben ya, kafaya koydum. Baksana rahat rahat geziyoruz, fotoğraf çekiyoruz, video çekiyoruz. Adamların kültürünü tanıtıyoruz, kimse bir şey demiyor. Şu olayı camide yapsam kesin döverlerdi, hatta belki de öldürürlerdi, bilmiyorum. Ya abarttım, öldürmezlerdi ama şeyde daha böyle aşırı dincilerin olduğu yerde yapsam öldürebilirlerdi.
Güzel lan.
Şöyle oturduk arkadaşlar biraz.
Yüksek oğlum ya.
Az bir şey dinlenelim burada.
Şurayı göstersene. Yakınlaşıyor musun? Yakınlaş biraz daha.
Bu kadar yakınlaşıyorum.
Aa, net görüyorum artık. Getir şeyleri göstereyim ver. Orada.
Abim çılgınca eğleniyor. Şimdi metroya bindik. Metronun merkezine, aktarma merkezine geldik arkadaşlar. Buradan e, iki yüz elli yediye bineceğiz. iki yüz elli yedi de direkt buradan otogara şeye gidiyor, havaalanına gidiyor.
Aynen.
Nuri bisikletini sevk edebilmek için havaalanında soracak götürebiliyor muyuz diye. Sırf onu sorması için buradan bir buçuk saatlik gidiş, bir buçuk saatlik geliş yapacağız. Beyefendi bisikleti soracak acaba alıyorsunuz mu diye. Yarın uçağa bindirmesi için bunu sorması lazımmış.
<laughs>
Öyle. O yüzden artık video çekmeyeceğim. Zaten şarjım yüzde on üç. Spesifik bir şey olursa çekerim. Onun dışında çekmeyeceğim.
İyi gezdik ama.
Aynen iyi gezdik. Zaten üç saat sonra falan evde oluruz. Evde de bir durum değerlendirmesi yapar. Bugünü kapatırız.
Ne yaptık bugün? Bugün ne yaptık? Dört tane müze mi gezdik biz?
Aynen bir dört tane falan müze gezdik. Bayağı da bir yürüdük zaten. Bir de pazar gezdik güzel.
Aynen.
on numara.
Pazar gezdik.
Güzeldi ya bugünkü bugünkü video güzeldi.
Katedral gezdik.
Umarım beğenmişsinizdir.
Hoşça kalın.
Beğendiyseniz direkt like atın. Beğenmediyseniz bir daha izlemeyin.
Takipte bulunun.
Gidin ne yapıyorsanız yapın.
<laughs>
Çekmeyi deneyeceğim bakalım olacak mı? Ne oldu?
Tam koy, kartı koy, bekle içine.
Bence almıyor.
Bekle. İngilizceden devam edeceğim.
Evet. Ha bu içine almıyor.
Almıyorum.
Allah Allah, bakın böyle ucu kalıyor. Bizimki gibi içine almıyor. Sadece çipini okuyor. İyi, böyle daha iyi. Kart yutma muhabbet olmasın.
Aynen.
E.
Bekle bekle, acele etme, bunlar yavaşlar. Ee, bunu başka bir yerde deneyelim. Burada deneyelim getir. Tekrar tak.
Debit Master değil mi bu?
Bilmiyorum ki.
Visa. Debit Master bro seninki. Önce kredi diyeceksin. Debit withdraw çekiyorsun, tamam mı? Bak withdraw'dan çekiyorsun.
Tamam, tamam.
yirmi dört real şey kesinti alıyor.
Tamam. Alsın. En ucuz kaç para çekelim? yüz. yüz çekelim.
iki yüz çek.
iki yüz çekeyim.
Bekle. Yavaş çalışıyorlar birader.
Aynen. Şöyle bir şey diyor.
kırk beş dolara denk gelecek. Ki iki yüz yirmi dört çekecek totalde. yirmi dört kesinti alacak. İşte dolar bir real, e, işte real, şey dolar real.
iki yüz çok değil mi oğlum o zaman?
Ha? iki yüz yirmi dört kırk beş dolara denk geliyor.
Çok ama. Ne yapacağız o kadar parayı yarına kadar?
Çevirirsin ya dolara. Çıkmadan önce.
Vermedi.
Bekle, verecek, alttan verecek.
Ha, veriyor.
Önce kartı veriyor, sonra şey veriyor. Bu kanka, bu kanka, bu kanka sorduklarında Visa, debit.
Aa, süper.
Ama ne yap biliyor musun?
Ha.
Kreditte, tamam mı?
Ha.
Kreditten debit kullan. Anladın mı?
Anladım. Doğru değil mi? Buranın parasını verdi.
Evet. Doğru verdi.
İlk defa bu kadar büyük para verdiği için. İş. Tamam, şimdi biz yukarı mı çıkalım?
Şimdi şeyi kullanacağız.
Şu parayı da deneseydik güzel olurdu aslında ama şimdi o kadar parayı ne yapacağız amına?
Ee, neyi?
Az önceki işlemde arkadaşlar gördüğünüz gibi A T M'den bin altı yüz altı T L çekildi. yüz altı T L bir daha çekilmiş. Demek ki muhtemelen yüz altı T L şey kesti diye anladım ben. Ekstra komisyon. Tam da emin değilim ama.